Merhaba arkadaşlar, videomuza başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve bikinin modelini beğendiyseniz beğenme tuşuna basarsanız bizi mutlu edersiniz. Bu tür videoların devamı gelebilmesi için bize destek çıkmayı unutmayın. Biz şimdi üst bikinimizin modelini anlatıyoruz. Altı bikini içinde bir sonraki videomuzda bulabilirsiniz.
Evet, şimdi biz deniz kabuğu bikinisi yapıyoruz. Ben bir tarafını yaptım bebekler için. Şimdi diğer tarafını yapılışını göstereceğim. Ee, ipimiz Alize Diva, tığımız da iki numara. Burada bir düğüm oluşmuş. Öncelikle on iki tane zincir atalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Sık iğne yapacağız. Şu kenardaki ipe, sadece ipi ortaya değil, batıyorum, tel atıp çıkarıyorum. Evet, en kenardaki teli alıp bir tane sık tel atıp sık iğne yapıyorum. En sondakini de yapıyorum. Bir tane zincir çekip dönüyorum. Döndüğümde burası değil, en kenardaki yine teli alıp bir tane sık iğne yapıyorum. Hep en kenardaki.
Burası şu kısım oluyor. Burada artırmaya başlayacağız bu kısımda. En sondakini batıyorum ve bir tane daha batıyorum en sondakine. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Yine bu zincire değil, ilk yaptığım sık iğneye batıyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Sonra tek tek yine sık iğnelerimi en dıştaki yere batarak çıkarıyorum. En sondakini de yaptım. Sondakine de battım. Sonra bir zincir çekip dönüyorum. İlk yaptığım sık iğnenin dış dişine batıyorum. En sondakini de aldım. Bir tane daha aynı yere batıyorum artırmak için. Bir zincir çekip dönüyorum. Zincirden sonraki ilk sık iğnemin en kenardaki yerine batıyorum. Tekrar batıyorum. Sonra yine devam ediyorum sırasıyla. Bakın artıyor.
En kenardakine battım. Zincir çektim. Döndüm. Hep sık iğne olduğu için zor gibi görünebiliyor ama küçük yaptığımız için zevkle bitiyor. Sonuncuya geldim. Bir tane daha batıyorum. Bir zincir çekip dönüyorum. Bir tane daha batıyorum artırmak için aynı yere. Sonra devam ediyorum. Evet, artırmayı göstermiş oldum. bir, iki, üç tane artırdım. Ben burada bir, iki, üç, dört, beş, altıncı artıştan sonra nasıl eksilttiğimizi oraya gelin göstereyim. Evet, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altıncıdayım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı. Şimdi eksiltmeye gidiyoruz. Eksiltmeye gelince buna da batıyoruz. En sondaki yere batmadan bir zincir atıp dönüyoruz. Zincire batmıyoruz. Buraya batıyoruz. Eksiltirken sadece sondaki sık iğnemize batmadan geri dönüyoruz.
Bir zincir çektik, döndük. Bakın burada bir tane daha var. Ona batmadan bir zincirle geri dönüyoruz. iki. Çektiğimiz zincire değil, ilk sık iğnemize batarak geri döndük. Böyle yaparak bir, iki, üç, dört, en baştakilerini saymıyordum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, ortadaki yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı yapıp şuraya geliyoruz. Bir zincir, dön, sık iğne, sık iğne. Sondakine batmadan dönüyoruz zincir çekip.
Evet, bikinimizin sonuna geldik. Şimdi sıkılaştıracağız. Şu yarımı da sayarsak, daha önce saymamıştım, onunla beraber yedi artırdık. Sonra yedi eksilttik. Şimdi uca geldik. bir, iki, üç. Bu arada ipimiz kartopu organik, yüzde yüz pamuk. elli gram böyle küçük satılıyor ve çok güzel iplik gerçekten. Bayıldım ben bu ipe. İlk şuradaki deliğimize üçlü trabzan yapıyoruz. Yalnız bir üç zincir çekmiştim ya, onu bırakıyorum. Sonra trabzanımı yapıyorum. İki tane kalıyor. Bir tane daha trabzan yapıp üçünü birden alıyorum. Tel atıyorum. Şuradaki deliğe trabzanımı yapıyorum. Diğerine batıyorum. Tığımda üç tane olunca birden alıyorum. bir, iki, birden aldım. bir, iki, birden aldım. bir, iki, tığımda da vardı. üç oluyor. Birden alıyorum. Tığımda şimdi bir tane var. bir, iki, son bir kenarı kaldı. Bunu da hepsini birden kapatıyorum. Bir zincir çekip arkaya dönüyorum. Buraya her deliğimi bir sık iğne yapıyorum. Sonra dönüp sık iğne yaptığım yerlere batıp tekrar üçlü trabzan yapıyorum.
üç zincir çekip tekrar geriye geliyorum ve kapatıyorum. Evet. Evet, şimdi ortadaki bikinimizin şöyle dikilecek yıldızımızı yapalım. Şunları şöyle çekeyim, daha iyi görünür. yedi tane zincir çekiyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi. En baştakine tel atmadan batıp birleştiriyoruz. Bir zincir çekip içine on beş tane sık iğne yapıyoruz. Tel atıyorum. Tel atmadan şöyle üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. En son yaptığımız sık iğnemize birleştiriyoruz. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir çektik.
yedi zincir çekmiştik. İkinci burada zincirimize tel atmadan hemen bir sık iğnemizi yapıyoruz. Üçüncü zincirimize tel atıyoruz. Şöyle tel dediğimde şuradan tel atıp bir sık iğne yapıyoruz. Üçüncü zincirimize de aynı şekilde yapıyoruz. Dördüncü zincirimize birli bir trabzan yapıyoruz. Beşinci zincirimize birli trabzan yapıyoruz. Altıncı zincirimize ikili trabzan yapıyoruz. Bir, iki, üçüncüye batıp kapatıyoruz. Bir yıldızımız kenara oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane diyorum ama bu şurada hemen bir tane atlayıp ilk ikinciye hiçbir şey yapmadan çeviriyorum. Sonra üçüncüye tel atarak sık iğnemi yapıyorum. Dördüncüye tel atarak sık iğnemi yapıyorum. Beşinci ile alt şey bir, iki, üç oldu. Dördüncü şuradan tel atıyorum. Tığıma bir tel atıyorum. Birden çıkıyorum. Tel atıyorum. Birden çıkıyorum. Altıncıya iki trabzan yapıyorum. Bir, iki, üçüncüye batıp kapatıyorum. Bunu bir daha göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ama birini hiç saymayalım. Hemen altıncıya batıyoruz, çeviriyoruz. Sonra iki tanesine sık iğne yapıyoruz. Sonra tel atıyoruz. Birden çıkarıyoruz. Tel atıyoruz. Tekli trabzan yapıyoruz. Tel atıyoruz. Sonuncuyu ikili trabzan yapıp bir, iki, üçüncüye batıp geçiriyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İkinciye hemen battım, çevirdim. Sık iğne iki tane yapıyoruz. Tel atıyoruz. Tekli trabzan yapıyoruz. Tel atıyoruz. Çift çıkış trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, altı tane olacak. dört tane yıldızımızı yaptık. iki tane daha kaldı. üç, dört, beş, altı, yedi. İkinci zincirimize battık. Sondan hemen çıkardık. Sık iğnemizi yaptık. Tekrar sık iğnemizi yaptık. Tel attık. Birli trabzanımızı yaptık. Tel attık. Birli trabzanımızı yaptık. Tel attık. İkili trabzanımızı yaptık. bir, iki, üç yapıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sık iğnemiz iki taneydi. Tel attık. Birli trabzan yaptık. Tel attık. Birli trabzan yaptık. Tel attık. İkili trabzanımızı yaptık. İlk başta yaptığımız, yanlış yere battım. Bir saniye. Evet. Yıldızlarımız oldu. Buradan kapatıyoruz. Kalan ipimizi arkada iğneyle düğüm yapıyoruz. Ortasına da bir inci, inci dikiyoruz. Şöyle. Şimdi bağcıklarımızı yapabiliriz. Evet, şimdi askımızı yapıyoruz.
Zincir çektim bir tane, ipimi şöyle uzattım, bir tel attım. Çektiğim zincirden üç tane ip var. Birden çıkardım. Tel attım. Daha önce yaptığım zincirin çıkardım, tel attım. Uzun tutabilirsiniz şurayı. Tel atıyorum. Son yaptığım, kapattığım yerden bir tane alıyorum. Telin katı çıktı galiba. Evet. Normal zincir çekip üstüne sık iğne de yapabilirsiniz. Ben bu değişik olsun diye böyle tercih ettim. Bu ip boyundan bağlanacak. İstediğiniz boyutta uzatabilirsiniz. Boyun askısının bir tanesini yaptım. Yani siz istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Belli bir ölçüsü yok. Şimdi tekrar aynı zincire başladım. Bu belinin için bayağı bir uzun yapacağız. Devam edelim. Evet. Belimizin ipini yaptık. İki tane de boyun iplerimizi yaptık. Şimdi belimizdeki ipi kancalı iğneye geçirdik. Şuradaki böyle bir tanesini, iki tanesini, üstte bir tane kalacak şekilde çıkarıyoruz.
Şimdi diğer tarafı yapayım. Alttan. Altta iki tane diş bırakıyorum. Üstte bir tane. Evet. Çıkarıyoruz. Şimdi iki ipimizi de aynı uzunluk getirelim. Az daha çekeyim şunu. Biraz daha. Sonra şöyle şu yıldızımızı da bu araya dikeceğiz. Onu da diktikten sonra göstereyim ben size.